Oğlum konuşma. Güneş, bu sesler nereden geliyor kızım?
Burada.
Mutfaktan. <gasps> Kötü cadı. <laughs> Bütün abur cuburları bulacağım Güneş. Ne diyor kızım bu? Ay çok korkunç. Ah. İşte buldum bir şeyler. Çok güzelmiş bunlar. Çıkardı Güneş Nesquik'lerini. Daha fazla abur cubur bulmam gerek. Kızım nereye gidiyor bu cadı?
Anne takip edelim.
İnanmıyorum.
Takip edelim.
Sizin odanızda abur cubur mu arayacak?
Evet.
Ay. Oralarda abur cubur yok. İnanmıyorum sana. Git buradan. Bulacağım hepsini. Ya orada abur cubur ne gezsin? Gel buraya cadı. Çık. Çık. Allah Allah ya. Nereden geldi Güneş bu cadı? Şuna bak ne kadar çirkin. Ay düştü cadı teyze. Ay aman.
Ay, anne takip
Ay gidelim gidelim. Kapat kapıyı kapat.
İşte.